Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçim gezileri kapsamında bugünkü durağı Mersin oldu. Kendisini karşılayan 85 bin kişiye hitap eden Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefinde ana muhalefet partisi CHP vardı.
Sadece elleri görebilir miyiz Mersin? Sadece eller.
CHP belediyesi Mersin'e ne verdi? Öyleyse artık daha biz bu güzel Mersin'imizi bunlara teslim edemeyiz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Mersin mitinginde konuştu. Hedefinde muhalefet vardı.
Sadece istismar siyasetiyle bu şehrin önünü tıkayanlara kendi mensuplarından bile tahammül edemeyenler görüyoruz. Bunların kirli ittifaklarla kendi yerel iktidarlarını sürdürmek dışında herhangi bir gündemlerine rastlayamazsınız.
CHP'deki iç savaşa dikkat çeken Cumhurbaşkanı Erdoğan, kavga etmekten başka bir şey bilmiyorlar, dedi.
Eskiler otu çek, köküne bak derler. Bunlar bu. Bunların genel merkezleri, genel başkanları, milletvekilleri ne ki Mersin'deki adayları, teşkilatları ne olsun? Birbirleriyle uğraşmaktan, birbirleriyle kavga etmekten gözleri ne ülkeyi, ne şehirlerimizi, ne de insanımızı görüyor. Kendi aralarında demlenmekten başka işe vakitleri kalmıyor.
CHP'ye Atatürk istismarcıları diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan 31 Mart mesajı verdi.
Mersin lafa gelince mangalda kül bırakmayıp, işe gelince tuğla üstüne tuğla koymayan bu zübük siyasetçi tiplerini sırtında taşımak zorunda değil. Gelin 31 Mart'ta bu Atatürk istismarcılarının, bu dem müptelalarının, bu kifayetsiz muhterislerin devrini kapatalım. Buna hazır mıyız?
Beklenen geliyor, özlenen geliyor.